Bak zaten adamlar işini yapıyor. Onlar da kafasına göre gelmiyor ki.
Abi o konuyu bağlasın, bildirsin, gelsin, ben gelsin, bana konuyor.
Abi bak.
Abi biz mahkemeye vermişiz, mahkemeye vermişiz kardeşim.
Abi
Siz de onları koruyorsunuz ya.
Gelmiş saldırıyor, farkında mısın?
Abi mahkemeye vermiş, mahkeme sonuçlansın gelsinler.
Ne hazır?
Abi mahkemeye vermiş, mahkeme niçin var? Devlet niçin var?
Tamam, sesimizi yükseltmeyelim abi. Yavaş yavaş konuşalım.
Abi meyze, meyze, xoşkayet bejine ve herin. Mahkeme sonuçlansın, gelin gözüm başım üstüne. Mahkemeye evrağı getirin, gelin yapın. Ya mahkemeye vermişiz kardeşim. O zaman devlet yoktur burada.
Ya devlet vardır.
E hani?
Sakin, tamam.
Ha mahkemeye vermişiz kardeşim.
Vardır onların yası.
Neyi mahkemeye vermişsin abi?
Veyla git sor. Belgeni çek adam.
Bundan bahsediyorum. Bak.
Dün böyle konuşmuyordun o zaman.
Bak bundan bahsediyorum.
Dün deseydik ulan.
Abi bir sakin.
Dün yapmasaydın yaptırma.
Dün de dedik yapmayın, gittiniz. Mahkeme kararını getirin gelin gözüm başım üstüne. Mahkemeye niçin para verdik, o kadar para vermişiz. Ya mahkemeye vermişiz, mahkemeye.
Tamam abi bak senin yaptığın doğru değil. Mahkeme diyorsun. Devlet adama saldırıyor gözümün
Ya dün Dün de dedik gelmeyin, gittiler gene geldiler ya. İkide bir vır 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 vır. Nedir ya? Oğlum mahkemeye vermişiz, gelmeyin. Mahkeme sonucunu getirin gelin.
Çevik gelsin buraya. Çevik gelsin madem olay bu.
Abi niye çevik gelsin ya?